Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim bisküvi pastası. Tencereme sütü ilave ettim ve kakaoyu ekliyorum. Şöyle unu ekledim. Toz şekeri ilave ediyorum. Ve bütün malzemeleri çırpıyorum. Ve malzemeleri çırptım arkadaşlar. Tenceremi ocağa alıyorum. Koyulaşana kadar, göz göz olana kadar pişiriyoruz. Evet, pastamın pudingini pişirdim arkadaşlar. Bir yemek kaşığı tereyağı ve şöyle bir paket şekerli vanilya karıştırıyorum. Tereyağı eriyene kadar ve üzeri kabuk tutuyor arkadaşlar. Çok hızlı olmamız gerekiyor bu aşamada. Ve borcamı ıslattım arkadaşlar. Şöyle bir kepçe, küçük bir kepçe, hatta şöyle iki kepçe kadar pudingimden aldım. Tabanına şöyle kaşık yardımıyla her tarafa eşit gelecek şekilde yayıyorum. Evet arkadaşlar, birer sıra bisküvi dizdim. Kremam kabuk tuttuğu için arada sırada karıştırmamız gerekiyor. Bunu unutmayalım. Ve kepçem, kepçemle pardon şöyle pudingimden bisküvilerin üzerine gezdiriyorum. Kepçe dediğim zaman arkadaşlar büyük bir kepçe değil, sakın yanıltmasın, küçük bir kepçe. Şöyle. Bisküvileri ıslatmadım. Çünkü e, pudingim de çok koyu bir puding değil. Bisküviler yumuşayacak arkadaşlar bekledikçe şöyle. Ve ikinci katındayım arkadaşlar. Şu an ikinci katmandayız. Ve şöyle hazırlamış olduğum pudingden tekrardan bisküvinin üzerine alıyorum. Kaşıkla dağıtıyorum. Evet, son katı da arkadaşlar hazırladım. Pudingi her seferinde çırpmamız gerekiyor arkadaşlar. Özellikle son katta daha çok çırptım ki kabuk tutmaması için. Evet, son katı da bitirdim arkadaşlar. Bu pastayı arkadaşlar aklıma çocuklar getirdi. Çocukların isteği üzerine hazırladım. Şöyle her tarafına eşit gelecek şekilde. Evet, pastam hazır arkadaşlar. Oda ısısına geldikten sonra buzdolabına kaldırıyorum ve bir gece dinlendiriyorum.